Metincim kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne hazırlıyoruz?
Nasılsınız, iyisiniz?
İyidir, sen nasılsın?
İyi, çok şükür, sağ olun, teşekkürler. Şöyle bizim Afyon'un meşhur paçası, şifalı ayak paça. Şöyle, sırf iliktir bu. Kemik suyumuz kaynıyor. Biz bunu, e, Afyon'un köy ekmeği var. Şöyle. Altına köy ekmeği bırakıyoruz. Ekmekli yoğurtlu şeklinde yapıyoruz. Kemik suyuyla ıslatıyoruz bunu.
Tam şifa kaynağı değil mi?
Kesinlikle. Full kolajen bu. Katkı maddesi yok, tertemiz. Bu kara fırında pişiyor.
Evet.
Yaklaşık yedi sekiz saat boyunca fırında şöyle ilik oluyor. Ekmek, ekmeğin üzerine bırakıyoruz paçamızı. Biraz kemik suyundan veriyoruz. Üzerine olmazsa olmaz manda yoğurdundan bırakıyoruz.
Abi benim size yok.
Bu yoğurt hafifletiyor bunu. Altı ekmek, üstü paça, etrafına yoğurt, manda yoğurdundan. Afiyet olsun.
Eline sağlık.
Sağ olun.